World Air two three seven, contact Cleveland Center, one three two point one five.
Muhteşem.
Roger J F K, World Air two three seven, good day.
Tam istediğim gibi. Saraya çıkmak hiç bu kadar kolay olmamıştı. Saraylı olmanın ayrıcalıklarını şimdi siz de yaşayabilirsiniz.
Sinpaş Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'ndan muhteşem proje. İstanbul Sarayları. Saray hayatının ayrıcalıklarını yaşamanız için bir artı birden üç artı bire farklı ev seçenekleriyle tamamı Boğaz'a hakim yeni bölüm Hisar Residence'lar. Kendinizi çok özel hissettirecek residence hizmetleri ve sadece iki bin yüz liradan başlayan taksitlerle. yirmi birinci yüzyılın saray hayatını yaşama fırsatını kaçırmayın. Sinpaş Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'ndan yaşamaya değer ayrıcalıklı evler.
World Air two three seven, contact Cleveland Center, one three two point one five. Roger J F K, World Air two three seven, good day.